Projeksiyonla oyun oynanır mı? Önemli sorulardan bir tanesi. Dev ekranda sinema perdesi gibi bir perde oluşturup daha sonra bunda bir oyun konsolunda ya da bilgisayarda oyun oynamayı hayal ediyorsanız bilmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Çünkü bu noktalar yerinde değilse, doğru şekilde eğer baştan planlamadıysanız projeksiyonda oyun oynamak hiç de zevkli olmayabilir. Bunlardan en önemlisi kontrollerin hissiyatı. Diyeceksiniz projeksiyon ile kontrollerin bir oyun konsolunun ya da bilgisayarın ne alakası var? Normalde bilgisayara bağladığınız her şey sisteme bir gecikme ekliyor. Klavyenin, farenin komutlarının bilgisayara ya da konsola iletilmesi, gamepad komutlarının içeride işlenmesi, ardından bunların ekrana aktarılması. Ekran dediğimiz şey normalde bilgisayar monitörü ya da televizyon ekranı ya da çok büyük ekran istediğiniz zaman bir projeksiyon cihazı oluyor. Fakat bu cihazların hepsinde bir iç elektronik gecikme yani input lag var. Input lag, giriş gecikmesi, kontrollerin hantal hissetmesi, sizin oyundan kopmanız, yaptığınız hareketlerin ekrana böyle insanı sinir edici derecede geç gelmesiyle sonuçlanan çok berbat bir durum arkadaşlar. Ve yıllar önce çıkan donanımlarda input lag falan hiç önemsenmediği için eski nesil okullarda, normal sunumlarda kullanılan projeksiyon cihazlarında, ofislerde toplantı için kullanılan cihazlarda filan bir konsolu bir bilgisayara bağlayıp oyun oynamaya kalktığınız zaman kesinlikle hissettiğiniz, sebebini anlayamadığınız hantallık sebebi oluyor. Artık bu sebebi anlıyorsunuz. Bunun sebebi dediğim gibi input lag. Bu videoda Gaming Projektör yani oyun için tasarlanmış bir projeksiyon cihazı inceleyerek bu input lag'taki değişiklikleri, yeni nesil donanımlarda nelerin değiştiğini de sizlere anlatmış olacağız. BenQ'nun TK700STİ modeli var. Türk Hava Yolları'nın uçuş numarası gibi geliyor kod adı, biliyorum. Bu yeni nesil ödüllü bir oyuncu projeksiyon cihazı. Şimdi öncelikli olarak neden televizyon ya da monitör yerine bir projeksiyon ile oyun oynamak isteyelim? Bunun sebebi çok basit. Bir televizyon ya da bir monitör 27 inç, 32 inç, 55 inç hatta 65 inç almaya kalktığınızda inç büyüdükçe fiyat da katlanarak büyüyor. 75 ya da 100 inçlik bir ekran elde etmeye kalktığınızda bir servetten bahsediyorsunuz. İşte projeksiyon cihazları, bu incelediğimiz model 30 ila 300 inç arasında bir ekran elde etmenizi sağlıyor. Bizim ofiste bu tür incelemeler için bir projeksiyon perdemiz var. Siz de bir projeksiyon perdesi alabilir ya da temiz güzel bir duvara yansıtma yapabilirsiniz. Evinizin, oturma odanızın ölçüleri uygunsa da farklı boyutlarda ekranlar elde etmeniz mümkün. Bu incelediğimiz model 100 inç civarında ekranlarda 4K çözünürlükte gayet güzel bir görüntü kalitesi sunabiliyor. Bu da şu anlama geliyor. Normalde pek almanın, taşımanın, bir yerden bir yere götürmenin mümkün olmadığı ve maliyetinin çok yüksek olacağı ekranları projeksiyon cihazlarıyla elde edebiliyoruz. Tabii ki görüntü kalitesi ve diğer teknik özellikler de çok önem taşıyor. Ama bu öncelikli olarak 4K 60 FPS ya da 1080p 240 FPS'de oyunları destekleyen bir oyuncu projeksiyon cihazı.
Biz bunu farklı cihazlarda denedik. Örneğin bir oyuncu bilgisayarı bağladık 4K 60 FPS'de. Xbox Series X bağladık. Yine 4K 60 FPS'de oyun oynadık. Üzerine bir test daha yaptık. 1080p 240 Hz'de de oyun oynayabildiğimizi gördük. Bunu yapmak için Windows'ta ikinci ekran olarak belirlediğiniz ve HDMI ile bağladığınız bu projeksiyonun ekran ayarlarına giriyorsunuz. Oradan Hertz'i tazelemeyi değiştiriyorsunuz. 240 Hz olduğu zaman hem ekrana hızlı bir görüntü geliyor, yani projeksiyonun tazeleme hızını katlamış oluyorsunuz. Hem de karşınıza çıkan görüntüdeki giriş gecikmesi ve kontrollerdeki hissiyatta gerçekten çok farklı bir hal alıyor. Bunun için projeksiyonun arkasında iki tane HDMI 2.0B portu var. Aslında 3 tane var. Üçüncüsünde QS01 bir Android TV çubuğu takılı. Bu BenQ'nun kendisi projeksiyonlarıyla uyumlu bir Android TV cihazı ve gerçekten çok güzel çalışıyor. Onun özelliklerine birazdan geleceğiz. Arkada boşta kalan iki tane porta bilgisayar, konsol ya da başka görüntü cihazlarına, örneğin bir Blu-ray oynatıcıyı takabilirsiniz. Normal filmlerde sinema modunda 4K 24 kare, 30 kare ya da 60 kare filmlerinizi yüksek kaliteli ve rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Ancak esas olay dediğim gibi ya konsollarda ya PC'de oyunlarda kendisini gösteriyor. Şimdi özellikle menüde bu ayarları anlatmak istiyorum. Bir tane uzaktan kumandası var ve uzaktan kumandası infrared ile değil Bluetooth ile çalışıyor. Yani her yerden çeken bir kumanda. Doğrudan projeksiyon cihazını görmese bile farklı yerlere yönlendirerek komuta edebiliyorum ve bu yüzden bu kumanda cihazına bayıldığımı söylemeliyim. Üzerindeki tuşlar kullanımı gayet rahat. Başlangıçta kurulumda istediğiniz ayarları Keystone Correction dediğimiz düzeltmeleri yapabiliyorsunuz. Projeksiyonun üzerinden focus yani odak ve zoom ayarını yapabiliyorsunuz. Bu kısa atımlı ve 1.2x zoom destekleyen bir projeksiyon cihazı. 30 inçte çok yakın kurabilir ya da dediğim gibi 300 inçe çıkmak için BenQ'nun hesap makinesiyle kaç metre gitmeniz gerektiğini görebilirsiniz. Ardından açı sorunu olmadan uzaktan kumandanın menüsüne, ayarlarına girdiğiniz zaman içerisinde Android TV özelliklerini Google Play Store üzerinden indirebileceğiniz Amazon Prime gibi uygulamaları görüyorsunuz. Ve kendisi kablosuz ağa bağlı tam bir akıllı televizyon, akıllı projeksiyon cihazına dönüşüyor. HDMI portlarından da taktığınız konsol ya da PC'ye giriş kaynağını değiştirerek geçebiliyorsunuz. Aslında hem on-screen display menüsü hem ayarlar normal projeksiyon cihazlarından alışmadığımız kadar hızlı. Cihazda tek bir yavaş olan nokta var. Giriş kaynakları seçimi esnasında portları tarayıp cihazlar arasında geçme süresi arkadaşlar. Bunun dışında Android TV özellikleri, menüler projeksiyon cihazlarından alışmadığımız kadar hızlı. Yani hem kumandası güzel, hem üst kontrolleri var, hem de bütün bunları kullanması çok kolay bir projeksiyon cihazı olmuş. Alt kısımda gerekli olan vidalar var. Masaüstü kurulumda bunları yükselterek projeksiyonu aşağıya da yukarıya yapabiliyoruz. Dediğim gibi Keystone Correction yani düzeltme yapabiliyoruz ama Lens Shift yani lenste kendi kaydırma özelliği bulunmuyor. Bu yüzden ayarlarken baştan güzel ayarlamamız önemli. Eğer uyumlu tavan askılarından biri takılıysa daha önceki nesil BenQ projeksiyon cihazını çıkartıp da yeni nesil olanı da takabiliyorsunuz. Bu da güzel. Tabii ki yine hesap makinesine bakmanızı tavsiye ederim.
Biz kurulumumuzu, testlerimizi bir tavan askısı kullanmadığımız için masa üzerinde yapıyoruz. Bu bize masayı itip çekerek ekran boyutunu değiştirme, odaklama iyi mi, görüntü kalitesi nereden nasıl, bütün bunlara bakma imkanı veriyor. Tabii ki menüye girip OSD'de farklı renk ayarlarına, farklı parlaklık ayarlarına ve her şeye tek tek bakıyoruz. Görüntü kalitesi çok güzel bir gerçekten projeksiyon cihazı. REC 709 renk gamutunun %95'ini kapsıyor. Verdiği renkler canlı, siyahlar gerçekten koyu. Bunun üzerinde artık REC 2020'ye giden sinema projeksiyon cihazları da var. Ancak ana akım kullanıcı, oyuncu, ev kullanıcısı için şu an REC 709 bütçe dahilinde alınabilecek en iyi renk gamutlarından bir tanesi. DCI P3 ya da REC 2020'ye geçmeye kalktığınız zaman bütçeler artık uçup gitmeye başlıyor. İçerisinde Texas Instruments'ın yine 0.47 inçlik native 1080p olan ama yüksek hertz sayesinde 4K 60 Hz ya da dediğimiz gibi 1080p'de çok yüksek hertzleri verebilen hızlı bir yonga üzerinde ayna sistemi var. Bu çok ilginç bir şey. Bir mikroçipin üzerinde aynalar var. Bunlar bir renk tekerine gri ışığı yansıtıyor. RGB white farklı renkleri barındıran 8 tane üzerinde farklı blok olan bir tane döner renk tekerinden ışık geçiyor ve renkli olarak ekrana geliyor. Gelen ekranda görüntüye baktığımız zaman bunun ince renk ayarlarını, gama ayarlarını, her şeyi yapmamız mümkün ve gerçekten doğruluk, renkler, kalite olarak çok iyi. Karakter olarak şunu söyleyebilirim. Bu klasmandaki cihazların siyahları en üst klasmandaki muhteşem siyahlar değil, biraz daha koyu, biraz daha karanlık siyahlar. Ama gama ile oynayarak dediğim gibi karakterini değiştirebiliyorsunuz. Yakından baktığınızda biraz sharpening yani keskinleştirme etkisi görüyorsunuz. Fakat kullanıcı deneyimi hem sinema modlarında hem oyun modlarında çok iyi. Sinema ve oyun modları diyorum. Sinema modlarında özellikle Amazon Prime üzerinden video izlediğim zaman çok memnun kaldım. Keza oyun modlarında da düşük giriş gecikmesi ve renklerin ayarlanması, hızlı tepki vermesi için bazı ayarlar yapılmış. Bu oyun modlarında FPS, RPG veya spor oyunları için mod var. Özellikle kimin için düşünülmüş? Özellikle PlayStation 5 ya da Xbox Series X kullanıcısıysanız yeni Pro Evolution Soccer ya da daha başka spor oyunlarına, NBA gibi oyunlara meraklıysanız işte o zaman bu spor modu kesinlikle farkını gösterecektir. Ben şahsen bu oyunlardan çok yarış oyunlarıyla bu 1080 240 ya da 4K 60'taki deneyimi denemek istedim. Çünkü kontrollerin ne kadar tepkisel olduğunu özellikle hızlı yarış oyunlarında görmeyi seviyorum. Bunlar bu hissiyatı iyi bir şekilde aktarabiliyor. Keza FPS ya da RPG oyunlarında ya da konsol oyunlarında da denediğimiz bütün oyunlarda bu tepkiselliğin, input lag'ın düşük olduğunu da doğrulamış olduk. Burada bazı sayısal değerleri de notlarımdan paylaşmak istiyorum. 4K 60'ta 16.67, 4K 30'da 33, 1080 60'ta 16.67, 1080 120'de 8.33 ve 1080p 240 karede 4 milisaniye input lag vaadi var. Gerçekten baktığımız zaman 1080 240'daki vaat oyuncu monitörleriyle yarışacak, hatta turnuva seviyesine çıkabilecek kadar iyi bir değer diyebilirim.
Tabii ki bir FPS turnuvası için genelde tutup da 100 inçlik ekran kullanmıyoruz. Fakat kullanacak olsaydık teoride en azından input lag sayesinde hiçbir sıkıntımız olmazdı. Orada daha küçük monitörleri tercih ediyoruz. BenQ'nun özellikle yüksek hertzli ve TN panel kullanan 0,5 milisaniye piksel tepki süresine sahip modellerinin o noktada çok iyi olduğunu söyleyebilirim. İnceleme bağlantılarını da aşağıda paylaşıyorum. Genel olarak tabii projeksiyon cihazlarına en çok soracağınız sorulardan bir tanesi de parlaklık değerleri ve genel olarak ben bunu aydınlık bir ortamda kullanabilir miyim olacak. Evrensel olarak bütün projeksiyonlar için konuşuyorum. İdeal ev sinema sistemini kuracaksanız karanlık, loş bir ortam yapmanız gerekiyor. Karanlık olmasa bile tamamen loş ortam ev sinema deneyimini sonuna kadar çıkartıyor. Keza oyunlarda da bu deneyimin böyle olduğunu söyleyebilirim. Fakat aydınlık, gündüz, normal kullanım vakitlerinde kullanabilmeniz için parlak olması gerekiyor. Burada da baktığımız zaman 3000 ANSI lümen parlaklığa çıkan ve de lambalı bir sistem görüyoruz. 240 wattlık bir lambası var içerisinde ve de kullanım ömrü olarak baktığımız zaman tam güçte maksimum parlaklıkta 4000, Eco modda 10.000, Smart Eco modda 8000 ve Lamp Save modda 15.000 saate uzanan bir kullanım sunuyor. Pratikte diyeceksiniz ben ne kadar kullanabilirim? Normal kullanıcılar için 4 yıl, aşırı kullanıcılar için daha kısa sürede maksimum renk kalitesi için lambanın değişmesi gerekiyor. Yani projeksiyon cihazlarında lambalı modellerde birkaç yılda bir bir lamba değişimi var. 150-160 dolar civarında genellikle bu lambaların da bir maliyeti olduğunu bilmenizde fayda var. Ancak aldığınız ekran boyutu televizyonun çok büyük ekranına vermediğiniz paraya baktığınız zaman uzun vadede sahip olma maliyeti açısından genel olarak projeksiyon cihazlarının kısa vadedeki ödeyeceğiniz toplu paraya göre artı ve eksileri tartışılabilir, konuşulabilir. Baştan verdiğiniz sonuçta paranın da bir kapital maliyeti var. Bunun hesaplarını istiyorsanız yorumda konuşabiliriz. Aldığınız cihazlarla ilgili Technopat Sosyal'de de konu açıp paylaşabilirsiniz. Teknik olarak baktığımız zaman BenQ'nun gerçekten çok ama çok başarılı bir oyuncu projeksiyon cihazı yaptığını söyleyebilirim. Diğer kenar detaylar ikinci planda kalan tabii ki ses kalitesi. Neodymium mıknatıslı ve parlak yan kısımdan görünen 5 wattlık tek bir hoparlör koymuşlar. YouTube videolarında ve genel olarak videolarda sesi fazlasıyla tatmin edici buldum. Diyaloglar net, seste patlama çatlama yok. Oyunlarda da videolarda da çok iyi performans veriyor. Ama böyle bir cihaz kurduktan sonra takdir edersiniz ki bir ses sistemi kurmak, bağlamak çok daha iyi olacaktır. Mesela ikinci port üzerinde HDMI ARC desteği olduğu belirtilmiş. Bir tane soundbar ya da ses sistemiyle ARC üzerinden bağlantı kurmak, uzaktan kontrol edebilmek için yine önemli güzel noktalardan bir tanesi olacaktır.
How many times you watched that thing? Guess you really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a lot of catching up to do.
All right, everyone, we're here. Sinking our orbit now.
All this trouble over that chunk of rock.
Üzerinde RS-232 bağlantısı da var. 3.5 mm ses çıkışı da var. Ekstradan hani bir optik çıkış ya da başka özel ses çıkışları görmüyorum. Ama genel olarak günümüzde HDMI, ARC ve 3.5 mm pek çok bağlantı için fazlasıyla yeterli olacaktır. Burada da kapağın altında gizli bir şekilde QS01 yer alıyor. QS01'i de çok beğendiğimi tekrar söylemek istiyorum. Bana evdeki Philips televizyonumun arayüzünü, yani alıştığım Android televizyon arayüzünü sunan, hızlı çalışan, Google Play'den uygulamaları indirebildiğim bir akıllı projeksiyon deneyimi yaşattı. Herhangi bir eksiklik hissetmedim ama bir tane bütün projeksiyon cihazlarını bilmeniz gereken eksi noktası var. Amazon Prime ya da bütün diğer video, müzik uygulamalarının doğal Android uygulamalarını kurup kullanabilirken Netflix'in özel sertifikasyon zorlaması sebebiyle Netflix'i HDMI üzerinden başka bir cihazdan aktarmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani projeksiyonda bir tek Netflix uygulaması her zaman problem diyebilirim. Onu çevresinden dolaşarak mesela Xbox'ın Netflix uygulamasından açmanız bu problemi ortadan kaldıracaktır. Hem SDR'da hem HDR'da yüksek parlaklık, canlı renkler, güzel kaliteli görüntülerle dev ekranda oyun oynamaktan keyif aldım. Ve BenQ'nun Gaming Projektör, oyuncu projeksiyonu özellikle vaadi düşük tepki süreleriyle gerçekten gerçekleştirilmiş. İster PC'nizi ister konsolunuzu bağlayın. Oyunlarda komutlarınızın anında iletildiğini hissetmek, tepkisel bir oyunu projeksiyonda oynayabilmek için yeni nesil bu tarz projeksiyon cihazlarına bakmanızı tavsiye ederim. Eski nesilde dediğim gibi oyunlarda bu input lag yüzünden gecikmeler oluyordu. Halen sinema optimize bazı projeksiyonlarda input lag pek önemsenmiyor. O yüzden oyuncular için artık ayrı bir kategori açıldı diyebiliriz. Artıları ve eksileriyle bütün inceleme notlarımızı da aşağıda makalede bulabilirsiniz. Eğer hala abone olmadıysanız Technopat YouTube kanalına abone olmayı, zile tıklayıp bildirimleri açmayı ve sosyal medya platformlarında bizi takip etmeyi unutmayın. Bu tarz incelemeler için bu videoları izleyip paylaşmanız benzer videoların daha çok gelmesini sağlayacaktır. Her zaman soru, yorum ve önerilerinizi de yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.